Evet arkadaşlar, yürü anne. Ama araba geliyor. Her neyse, bizim de konumuz arabayla ilgili zaten. Konuyu açalım. Şöyle arabayı değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi yeni arabamızı görmeye giderken eski arabamızı da siz görün istedik.
Severek.
Severek bize uzun yıl yoldaşlık etmiş. Severek kullandığımız bir araba.
Dacia Duster.
Evet. Drone'un ikisi de içeriden gözüküyor.
Valla.
Ama siz göremiyorsunuz. Ben görüyorum. <laughs> Şimdi yeni arabamızı görmeye gidelim mi beraber?
Hadi bakalım. C3'ün en üst modeli. <laughs> Ama biz bunu alamadık. Yok. Cansı'nın raporuyla. Şeyi çok güzel. Bagajı çok güzel. İçi çok güzel. Ay bu çok güzelmiş. Bizim aldığımız bu. Sadece düz C3. Minik bir araba.
Evet.
Ağlayabiliriz.
Arabayı gördükten sonra yani siz de gördünüz.
Bunu gördükten sonra çok kötü. Gitti ama.
Kapıları açılmıyor.
Dur bakayım.
Bastım.
Şimdi bak.
Ben de bakıyorum. Evet.
Çek sen kendini.
Bir tek beğendiğim özelliği galiba şey.
Ne?
Ekranın şey olması, dokunmatik olması.
Ay ne oluyor be? Kavga ediyor kocaman adama şey.
İçini de çek. Sen. Ben. Ama sevimli.
Küçük.
Sevimli. Bize yeter yani. Bir 5 sene sonra ne olacak göreceğiz.
Şu.
Çok da küçük değil be anne.
Küçük be.
Ay, tabii bizim arabalara göre baktığında.
Baksana bagajı. Bagajı göstereyim sana, gel. Baksana bagajı çok küçük.
Peki en büyük problem bagaj olabilir.
Aynen.
Evet, tamam.
Diyorum ama başka bir şey çıktı.
Arkadaşlar ben şimdi baktım çekiyor.
Dur. Çekiyor mu?
Anne ben o sonra kaydı da oldu.
Fotoğraflar da oldu.
Evet.
Hatıra.
Evet. Sizin bu arabayla ilgili yorumunuz nedir? Aşağıya yorumları bekliyorum. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.